Keşan ilçesinde bir muhtar hırsızların muhtarlık binasının önündeki bankın demirlerini çaldıktan sonra olay yerinde bıraktığı suç aletlerini sergiledi. Büyük Cami Mahallesi Muhtarı Nedret Özkan, muhtarlık binasının önünde gazetecilere yaptığı açıklamada mahallede özellikle son zamanlarda hırsızlık olaylarının arttığını söyledi.
Pazar akşamı saat gece 11.30-12 arası gelmişler. Buradan bankı sökmüşler. Burada bankı söktükten sonra ara sokağa, taşlık sokağa demirleri almışlar. Zaten büyük parçaları kalmış burada. O parçaları tam sökememişler. Geldim ben tahtaları buldum. Tahtaları getirdim buraya. Şimdi ben artık bunları yani tahta koyacağız. Tahta sehpa yapacağız altını. Yani kaçarken hırsızlar şeyi bırakmışlar, balyozu bıraktılar. Demir kesme aleti bıraktılar. Hırsızlardan kalan yadigarlar bunlar bize. Nasıl başa çıkacağımızı biz de bilemiyoruz artık yani bu olayları. Sergilemde amaç insanlar görsünler de yani nasıl bir çalışma yaptıklarını, nasıl çalışma olduğunu görsünler diye teşhir ettim ben bunları. Her gün hemen hemen her gün bir hırsızlık olayımız oluyor yani mahallemizde.